Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kırk gün çalışarak K P S S'den nasıl seksen dört aldım onu anlatacağım. Ee, öncelikle şunu söylemek istiyorum ki ben çalışmaktan nefret eden bir insanım. Yani böyle oturup düzenli çalışan insanlar olur ya, hani böyle renkli renkli kalemlerle yazarlar böyle güzel güzel. Hani hiç öyle olmadım ben. Benim her işim böyle son dakikaya kalır. Her işe de geç kalırım, okula da geç giderim. Hani ben hep böyle bir insandım. Tembel bir insanım ben yani. Bunu açık söylemek gerekirse. Ee, K P S S'ye de son kırk gün kala böyle bana bir şey oldu. Dedim ki yani ya yaptın ya yaptın yani. kırk günde ne yapabilirsen dedim. Oturdum kırk gün boyunca ne televizyon izledim, ne yanıma telefonumu aldım. Ha, tamamen sosyal medya hesaplarımı kapatmadım. Çünkü kapatırsam benim hep aklım orada kalıyor. Acaba şöyle mi oldu, şunu mu paylaşmıştır? Sosyal medyayı aktif kullanan bir insanım çünkü. Ama ne yaptım? Telefonu diğer odaya koydum mesela. Dedim ki oturacaksın, bir iki saat çalışacaksın. O bir iki saat içerisinde de telefonun eline almayacaksın. Alırsan çünkü hep bölünüyorsun. Bildirim geliyor, bölünüyorsun. Bir şey oluyor, bölünüyorsun. Ee, ne yapıyorsun? bir iki saat çalışırken orada mesajların, bildirimlerin birikiyor, aramaların birikiyor. Bu sefer diyorsun ki ondan sonra bakacaksın. Çalışma bitecek, sonra bakacaksın. Hep bu taktiği uyguladım ben. Ee, güzel böyle şey de oldu bana. <laughs> Eğlenceli de oldu. Ondan sonra benim izlediğim televizyon dizilerim vardı. Onları da izlemeyi tamamen bıraktım. Hala da izlemiyorum. Televizyon çok vakit alan bir şeymiş. Onu anladım yani. Hiçbir faydası da yok bence. İzlediğimiz bir iki tane güzel dizi var. Ondan sonra onun dışında izlemiyorum. Ee, bu şekilde sabah uyandım mesela. on birde mi kalkıyorum? Hiç kendime erken kalkma olayı yapmadım ben. Çünkü yapamıyordum. Yani erkenden sabah altıda kalkacaksın, çalışacaksın. Yok abi, yani ben sabah altıda kalkabilen bir insan değilim yani. Yok. Yapamıyorum, ne yapayım? Ne yapıyordum? on birde uyandım mı? Bir kahvaltı yaptım. Sonra oturdum dersin başına. Videolarımı izledim. Bugün şu kadar video izleyeceğim. Bir de mesela hesaplıyordum. Diyordum ki kırk gün mü var? Günde iki tane tarih videosu izlesem seksen tane eder gibi. Günde üç tane mi izlemem lazım o zaman diyordum. yüz yirmi tane mi videom vardı? O şekilde yani kendime izleyeceğim kadar böyle her dersten onu ayarlıyordum. Ondan sonra yani kendimi o şekilde motive ediyordum aslında. Öyle yaptım. Sonra ne yaptım? Ee, hiç böyle kaynak çalışmadım ben. Ben hiç test çözmedim. Sadece konuları çalıştım ama çok deneme çözdüm. Sürekli. Sürekli deneme çözdüm. Ee, Türkçeden mesela başlayalım. Ders ders anlatayım size. İlla ki unuttuklarım olacaktır. Çünkü o kadar çok şey oluyor ki yani eğer bana yorumlarda sorarsanız e, ya da işte ben mail adresimi falan atarım. Orada, oralardan sorarsanız daha yardımcı olmaya da çalışırım. Mesela Türkçeden ben oturup da full izlemedim videolarını. Zaten Türkçesi iyi olan biriyim. Ee, ne yaptım? Bilmediğim dil bilgisi konularını izledim. Çünkü diğeri zaman kaybı olurdu hani.
O yüzden öyle yaptım. Ama ne yaptım? Deneme çözdüm sürekli. Bak mesela denemeleri de nasıl yaptım biliyor musun? Şimdi şöyle bir dosya yaptım kendime. Bununla böyle bütünleşmiştim artık. Mesela bak böyle internetten ben hiç masraf da yapmadım. Aslında benim kitaplarım vardı ama Ankara'da üniversite okuduğum yerde kaldı. Nevşehir'de de korona çıkınca memlekete dönmüş olduk. Onlara ben hiç çalışamadan kaldı öylece. Birkaç tane kitap almıştım zaten oraya da. Ben ne yaptım arkadaşlar? Telegram gruplarından böyle e, denemeleri aldım. Yani yalan yok. Oralardan aldım. Böyle çıktı bile almamıştım hatta çoğunda. Böyle mesela yazdım. Tek tek uğraştım. Böyle kepazeliği seviyorum galiba. Genel yetenek, genel kültür diye yazdım. Kardeşimle kontrol ettik bunları. Ondan sonra çok eğlenceli de oldu mesela. Sonra ne yaptım? Mesela vatandaşlıktan full tekrar yapmalısın gibi. Türkçe dil bilgisi, kitap oku, tarih tekrarına devam. Mesela böyle notlar alıyordum. Sonra bak ne yaptım? Bak mesela burada da ne yapmışım? Böyle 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 yapmışım. Bak yani düşün ki kağıt israfı bile yapmıyorum. on birinci ayın dördünde şurayı kullanmışım. on birinci ayın beşinde şurayı kullanmışım gibi düşün. Altına da mesela Çandarlı Halil Paşa işte ne olmuş bilmem ne olmuş falan. Ondan sonra yanlışlıklarımı böyle yazdım. Çift tane şu demekmiş, yanlışsın sen burada diye yazdım bunları. Mesela ilk rasathane üçüncü Murat zamanında diye. Bu şekilde kendime sonra okudum bunları hep. Yani bu boş vakitlerimde hep bu dosyayı okuyordum. Ondan sonra şöyle yapalım. Ee, bir de bak mesela yedi iklimin böyle şeyleri vardı. Bunu da Telegram gruplarından bunları çıktı aldım. Artık çünkü sınava çok böyle az kala dedim ki son böyle on gün falan. Her gün sabah onda uyanacaksın. Tam sınav sistemi gibi denemeye gireceksin dedim. Denemeye aynı böyle sınav sistemi giriyor, giriyordum. Süremi tutuyordum. Ee, burada bir de bunların videoları oluyor arkadaşlar. YouTube'da bulabilirsiniz. Deneme çözümleri izledim. İnsan Türkçeden deneme çözümü izler mi? Türkçem iyiydi evet ama ona rağmen oturdum izledim. Çünkü Türkçe'de bu e, mantık soruları falan var ya, onları yapmak inanılmaz zor oluyor. Bunları anlayabilmek adına işte nasıl yaklaşıyor hoca diye merak ettim. Bir hoca yani nasıl yaklaşır denemeye? Bir Türkçe sorusunu nasıl çözer diye düşündüm. Çünkü en çok Türkçe'de yanlış yapılıyor K P S S'de artık. Matematik geçer oldu yani Türkçe. Bu şekilde yaptım. Türkçeden bir tane yanlışım oldu sadece sınavda. Ama ilk başlarda on yanlış, on beş yanlış. Hep böyleydim. Ondan sonra öyle işte. Çok faydası oldu bana izlediğim videoların. Sonra matematiğe geçelim. Arkadaşlar ben meslek lisesi çıkışlı bir insanım. Benim matematiğim sıfır yani. Ben hani çalışsam yapar mıydım, görsem yapar mıydım bilmiyorum. Ama ben mesela dört sene lise okuduysam <coughs> dört senenin Ee, bir senesinde falan yani iki saat ders görmüşümdür. Meslek lisesi çıkışlı olan arkadaşlar bilirler. Ne yaptım ben bu sırada? Sadece kırk günde e, oturdum. Matematikten e, on iki tane net yaptım sınavda. Sıfırdan yani. Sıfırdan on iki nete çıkardım. Nasıl yaptım de? Nasıl yaptım? Bu Ömer Hoca diye bir hoca, hocamız vardı. Hiç böyle çok fazla takipçili falan bir hesap değildi aslında. Ama çok ilgimi çekti. Sanki böyle benim evimde bana ders anlatıyormuş gibiydi. Sanki böyle benim tanıdığım bir insanmış gibiydi. Bir abim sanki bana matematik öğretiyormuş gibi geldi bana. Adamın bütün deneme çözümlerini izledim K P S S ile ilgili. Pratik pratik on beş on beş bölmüş mesela, on beş soruluk bir, on beş soruluk bir. Oradan o kadar kalıp öğrendim ki ben. Bana çok güzel faydası oldu. Allah da ondan razı olsun. Gerçekten. Onların hep linklerini ekleyeceğim inşallah. Eklenebiliyorsa bakacağım ona. Ee, bir de eğer ki hani siz benim gibi böyle pratikçi değil de biraz daha böyle uzun çalışan, daha garantici bir insansanız, hani böyle e, daha ben iyisini yapmak istiyorum diyorsanız oturun Selim Yüksel'in T Y T videolarını izleyin. Zaten T Y T ile K P S S matematik çok benzer. E, oturun o adamı izleyin. Adam size matematiği sıfırdan öğretir. Ben şöyle bir beş altı ay çalışsaydım oturur baştan sona onun videolarını izlerdim. Belki matematikte belki yirmi net bile yapardım. Belki daha üstünü yapardım. Adam yani inanılmaz güzel anlatıyor. Tavsiye ederim yani. Ondan sonra yine aynı şekilde deneme çözümleri izledim bunda da. Deneme çözümleri izlemek çok önemli. Aynı şekilde matematikten sürekli deneme çözümlerini şeyden de izledim yani. Mesela buradan çözdüğüm denemeler var ya, matematik kısmını bundan çözdüm ya. Bu çözemediğim soruların şeylerini açtım izledim YouTube'dan. Ee, çözümlerini açtım izledim. Hoca nasıl yapmış diye. Böyle oldu. Her hocanın farklı taktikleri var. Bunlar size en yakın olanını bulabilirsiniz. Bu işler aslında hep oturup video izleme işi değil. Bu işler aslında soru çözme işi. Yani soru çözerseniz her zaman için daha iyisini yaparsınız bence. Ben soru çözmedim ama soru çözen insan daha iyi oluyor. Ben soruları izlemeyi tercih ettim çünkü çözemiyordum da yani. Ben oturup da yani adam akıllı soru çözsem matematikten yapamıyordum ki zaten. İlerleyemiyordum hiç. Sonra tarihe geçeyim. Tarihten Ramazan Yetgin Hoca'yı dinledim. Ben sadece K P S S için değil, tarihi sevdirdi adam bana. Yani adam anlatmadı ki, yaşattı ya. Öyle mükemmel bir insan yani. Ee, Ramazan Hoca'nın bir tane kitabı var böyle, video soru bankası diye geçiyordu galiba. Turuncu böyle yan bir kitap, belki bilirsiniz siz. O kitap mükemmeldi. Ben onu Ankara'dayken almıştım. Hatta ilk başlarını biraz açtım, biraz çalışmıştım, bırakmıştım.
O kitaptan eğer bulursanız ondan alın yani bulursunuz zaten de. Hem çok uygundu hem de o çok güzel şey konu konu güzel anlatıyor. Güzel yani soruları var. Onu tavsiye ederim. Ee, Ramazan Hoca'yı izledim. Tamam. Ramazan Hoca çok detaycı bir insan. Bilen bilir yani. İnanılmaz detay yani böyle K P S S'den ziyade yani gayet geniş kapsamlı tarih anlatıyor. Sonra özet videoları izledim ben o yüzden. Hani bunu tekrardan bana biri özetlesin istedim. Buna ihtiyaç duyuyorsun. Ne yaptım? Ee, şey, o bir tane hoca vardı. Şimdi ismini hatırlayamıyorum da bulursam onu size atarım. Ee, o hoca böyle iki saat mesela çağdaş Türk tarihini anlatmış adam. Onu izledim. Ondan sonra test çözmedim ama yine deneme çözdüm bunda da sürekli. Bir de ne yaptım arkadaşlar? Ben not tuttum. Not çok önemli bir şey bak. Bir saniye o notumu bulursam. Böyle bir kitap yaptım resmen. Tarihle <laughs> alakalı. Bildiğiniz. Ne yaptım? Mesela böyle yazdım, görünüyor mu? Böyle böyle. Böyle böyle. Yazdım. Bildiğiniz Ramazan Hoca'nın özet tarih kitabını yaptım yani. Her şeyi bu şekilde yazdım. Çok güzel faydası oldu. Bu son gün çok mutluydum. Artık bitmişti. Ama çok da zevkliydi. Artık ben de bağımlılık yapmaya başladı. Yani böyle çalışmak. Çalışmayı sevmeyen bir insana. Ve tarihten de kaç net yaptım? Tarihten de yirmi yedi soru vardı. beş yanlış yaptım tarihten. Ama tarih çok zordu bu sene. Ee, şeydi. Çok uzun paragraflardı. Ki ben zaten yirmi beş dakika kala geçtim dedim ya. Benim orada hatam nasıl oldu tarihe? Ee, genel kültür kısmına son yirmi beş dakika ayırdım. Oturdum ben matematik sorularını çözmeye çok uğraştım diğerlerinde. Hani çözeyim istedim. Ondan sonra bir de mantık. Türkçe mantık benim var ya rahat yirmi dakika ne yani yirmi dakika bile az ya. Hatta yarım saatim falan aldı yani benim. O kadar uzundu ki o mantık sorusu. Yani siz de girdiyseniz bu sene gö- görmüşsünüzdür. Çok zordu. Ama ben taktım. Dedim ki sonra döneyim demedim. Keşke sonra döneyim deseydim. O yüzden son yirmi beş dakika kala genel kültür kısmına geçtim. Genel kültürü hiç görmedim ben, biliyor musunuz? Yani güncel konuları hiç görmedim. Eğer ki o sorulara yetişebilseydim belki şu an puanım doksandı yani. Çünkü genel kültür yeteneğim iyiydi. Genel kültürüm de tarihim iyiydi. Coğrafyayı çok hızlı hızlı okuya okuya böyle böyle geçtim. Bir baktım coğrafya tarihi bitirdim. Coğrafyaya bir geçtim. beş dakika kalmış sadece. Sadece beş dakika. Ana beş dakika kaldı, ne yapacağım? Ne yaptım? Dedim herhalde rüya falan bu yani. Bana hiç gerçekçi gelmedi ki yani. Böyle bir şey olabilir mi dedim ya.
Yani herhalde yani şaka falan bu dedim yani. İnanamadım ki. beş dakika kalmış. Daha önümde coğrafya duruyor. Ne var arkasında? Vatandaşlık var, güncel var. Ya dedim yandın sen. Bitti, bütün emeklerin boşa gitti dedim. O kadar dedim evde her gün çözüyordun. Tam saatinde yapıyordun dedim. Nasıl oldu? Süre bile arttırıyordun dedim. O mantık beni mahvetti işte, o mantık Türkçeninki. Ne yaptım ben de? Hızlı hızlı coğrafyaya geçtim. Coğrafyadan da beş yanlış yapmışım. Öyle hızlı hızlı geçtiğim halde. Ee, sadece okudum, okudum işaretledim, okudum işaretledim. Hani mesela şu maden şurada mı diyordu. Onu direkt gördüm, gözümün gördüğünü işaretledim. Yani böyle olumsuzluklar da olabiliyor. İnsansın. Nasip bir de. Nasipten öte yol yokmuş cidden. Ama sen çabalarsan bak nasibini en azından bir, biraz daha ilerletiyorsun yani. Geçen sene altmış dokuz almıştım öncekinde. Öyle işte arkadaşlar. Ee, hakkımızda hayırlısı olsun inşallah. Coğrafyaya gelelim. Coğrafyada da Engin Eraydın'dan çalıştım ben. Öncesinde Bayram Meral'den başlamıştım aslında. Ama Bayram Hoca çok güzel anlatan, yaşatan bir insandı. Ee, sonra kendi kendime dedim ki yani not tutmuyordu ya o. Dedim hani sonra sen bunları unutursun diye düşündüm. Belki unutmaz, unutmazmışım ama öyle yaptım. Ben not tuttum. Aynı şekilde defter yaptım ona da. Onda da not tuttum. Sonra vaktim kalsaydı baştan izleyecektim. Ee, üstünden bir de Bayram Meral'i izleyecektim. Sizin vaktiniz kalırsa kesinlikle ikisini bir izleyin. Çok güzel etkisi olur. Engin Hoca'nın ayrı bir stili var çünkü daha formülsel anlatıyor. Ben çok beğeniyorum Engin Hoca'yı da. Bayram Hoca da yaşatarak anlatıyor. O da çok değerli, kıymetli bir insan. Ee, bu şekilde bir de coğrafyada bence şöyle yapın. Ee, net arttırıcı videolar var. Ben onlardan var ya, netlerim çoğunu öyle yaptım. Çünkü düşünsenize beş dakika kalmış. Ne yapabilirsin ki yani? Ne yaptım? Mehmet Eğitim e, bu rahat on net arttırır falan diye videoları var. Onlara bakın. Sınav için sadece. Hızlı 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 bilgi veriyor. Kesin izleyin yani. Sonra vatandaşlığa gelelim. Ben vatandaşlıkta bir tane hocanın, şimdi ismini söylemeyeyim. Bir tane hocanın bütün videolarını izledim. Ama tamamen zaman kaybı oldu benim için. Hoca güzel anlatıyordur herhalde. Herkes çok memnun hocadan. Ama ben nedense hiçbir şey anlamadım arkadaşlar yani. Ya o adamı saatlerce izledim izledim ama yok bir şey anlamıyorum yani. Vatandaşlık bana çok uzak geldi. Vatandaşlıktan ben oturdum. E, tabloları falan oluyor ya, onlara çalıştım. Ben okuduğum şeylere çalışmak bana daha etkili oluyormuş galiba. Ben daha çok faydası oldu. E, bir de bir tane hocamız vardı. O hocayı çok beğendim. Onu da size tavsiye ederim. Ne yazmışım adına? Serkan Tigit diye.
Kesinlikle dinleyin o adamı. Test çözüyor sürekli. Sana testle anlatıyor. Anlatılarak öğrenilmiyor vatandaşlık. Test çözerek öğreniliyor. Çünkü vatandaşlıkta inanılmaz bilgi var ya. Aşırı derecede yani böyle bir şey olamaz ki. Nasıl onları tek tek ezberleyeceksin ama soru şeklinde olursa daha iyi kafanda kalıyor. Bir de vatandaşlıkta insanı kelimeyle düşürüyorlar. Adam diyor ki sana ergenlik yaşı diyor. Erginlik yaşı ayrı, ergenlik yaşı ayrı. İkisi karışıyor mesela, işte ona benzer misal diyorum yani. O tarz şeyler oluyor. Onlara bakın. Çok dikkatli olmak gerekiyor. Onlar bence bol bol test çözmek gerekiyor. Vatandaşlık adına. Ee, Serkan hocama kesinlikle bakmanızı tavsiye ederim. Güncele gelince ben güncel hiç çalışmadım. <laughs> İyi ki de çalışmamışım güncele, zaten geçemeyecekmişim. Güncelden tabloları okuyabiliriz. Ee, Instagram hesaplarında güzel tablolar yapıyorlar. Onları okuyun. Böyle bir iki sayfa yazı oluyor. Ben bir iki sayfa yazı vardı yolda, onları okumuştum. Sınava gideceğim an yolda okuyorum, düşünün. Sadece yolda baktım cidden, evde hiç bakmadım güncele. <laughs> Sabah uyandım. Sınav günü de hiç heyecan yok. Ben çok heyecansızım bir de. Yani geç bile çıktım evden. Otobüs gelmedi. Dedim acaba yetişemeyeceğim mi falan. Otobüs yani o kadar rahatım ki. Neyse otobüse oturdum. Tabloları öyle okudum yani. Arkadaşlarım atmıştı Instagram'dan. Onları okudum. Tabii ben, ben yetişemedim ama sınavdan çıktıktan sonra baktım, öğrendim ki zaten okuduğum şeylermiş hep yani. Fullenmişim. O kadar kolaydı ki güncel. Yani boşa gitti. Öyle işte nasip diyorum ya, yani nasipten öte yol yok. İyi kötü seksen dört etmiş oldu. İnşallah seksen dörtte de güzel bir yere yerleşirim. Bu sene atanacağıma dair umudum çok fazla. Atanmak çok güzel. İnşallah size nasıl atandım, nereye atandım videosu da çekerim. Ee, ilk defa da bu tarz bir video çekiyorum ama nasıl yaptım bilmiyorum. Ee, öyle işte arkadaşlar. Ee, soracağınız bir şey olursa sorarsınız. Eğer beğendiyseniz videomu beğenin. Yorum yapmak isterseniz yapın. Abone olmak isterseniz olun. Ee, bir de bana dua edin. Hayırlı bir yere atanayım inşallah. Ee, öyle yardımcı olabileceğimiz bir şey varsa sorarsınız. Her şey için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.